Selamünaleyküm. Ee, Minecraft oynayacağım. Gelin şöyle hızlıca bir ağaç kıralım. <clears throat> Bu arada abone olmayı unutmayın. Allah! Ben buraya nasıl düştüm dayı? Bak yayın direkt şuradan. Şöyle ben neredeyim ya? Onun üstüne biraz tipilenecektim çünkü çıkmanın başka yok. Arkadaşlar bu arada e, şöyle ben bir ses kısayım da abone olmayı unutmayın bu arada. Çok kıstık ya. Çok kıstık. Şöyle. Heh. Lan çankları değiştirdim ya. Yo, çankları mı değiştirdim ben? Evet, yanlışlıkla çankları değiştirmişim. Tamam şöyle. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çünkü neden olmasın. Ee, bir de bizim bir e, bir gelişmemiz lazım hızlıca. Niye? Çünkü arkadaşlar birazcık e, hızlı bir şekilde gelişmemiz lazım. Çünkü dört video attım ve hala bir aboneyim bakın. Sadece beni eden kuzenim var.
Nasıl gidiyor, iyi mi?
Yani ya abi çapa da yapmazsın yani. Neyse. Beni ee, takip edin lütfen edin bakın.
Denize girdin mi?
E, elli saat yani kaç günden beri bekliyorum. Yani belki kanal değişir değişir. Ama yok arkadaşlar, kimse bakmıyor kanala filan. Yani artık galiba kapatacağım.
Kübra geldi mi gittiği yerden?
Biraz daha bakın yani e, artık bir şey yapmam lazım. Ama lütfen abone olun arkadaşlar. Editleri falan da yapmaya çalışacağım. Editleri de o yapacağım. Siz rahat olun. Siz yeter ki beğenin bakın.
Gidenler kara kapkara olmuşlar.
A abone olun arkadaşlar.
Pazarda gittiler.
Abone olun. Abone olun. Abone olun.
Simsiyah olmuşlar.
Abone olun yeter benim için. Abone olun yeter. Hemen şöyle kazmamızı, ondan sonra şunları, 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 şunları alalım.
Şey diye, yosun varmış denizde, yosun.
Tamam. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şuraya bak, ışınlanacağım.
Fazla yosun var diye fazla girememişler denize.
Niye tipilendim? Hani çünkü tipilenmek istedim.
İyi bari.
Şimdi sizlerle lan bu ne alaka değişti? Çok kötü ya. Buralar çok kötü. Aga buradan tipilenmem lazım benim acilen.
Ederim.
İnşallah kasmıyordur sizde.
Kalabalık değil mi o?
İnşallah kasmıyordur. Direkt şuradan şöyle alayım şunları. Hadi.
Öyle mi?
Hadi. Heh, tamam. Dur bekleyin arkadaşlar. Şöyle Tree Harvester'lan sayesinde hemen şöyle hızlıca şöyle şöyle şöyle
Ha, iyi bari. İyi bari. Bunlar işe gitmişti.
şöyle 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 şöyle.
Eve mi gitti? Bugün çalışıyordur herhalde. Ha, ne?
Evet. Şimdi bakın şuraya ışınlanacağım.
İyi çalışsın çocuk.
Tipilendim. Bakın like atmayı çok unutuyorsunuz. Cidden unutmayın artık ya.
İnşallah. Ben de çarşıya çıkacağım şimdi.
Arkadaşlar lütfen e, e, lütfen arkadaşlar e, takip edin.
Yapacağım biraz.
Lütfen arkadaşlar.
Sonra saat dörtte falan çıkacağım.
Arkadaşlar ben sizin için bu kadar yapıyorum. Bakın yani editleri de yapacağım şimdi.
Oralara. İyi gezmeler sana.
Ama lütfen e, artık abone olmayı unutmayın.
Selam söyle.
Lütfen arkadaşlar abone olun. Abone olmazsanız cidden kırılacağım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde.
Şunu da yaptık. Okey. Abone olun. Hop. Şöyle hızlı bir şekilde. Şunu şöyle koyduk. Tamam, abone olun. Abone, abone, abone. Şunu da şuraya koyduk. Okey. Şöyle. Okey. Abone olmayı kesin ama kesin unutmayın bakın. Çünkü e, nasıl desem büyüyen kanallar var ama benim kanalım böyle kaldı ya. Benim kanalım niye böyle kaldı? Bilen var mı? Hani Craft Rise videoları biliyorum çok izlenmiyor ama artık e, Minecraft gelir diye düşünüyorum. Ama lütfen artık yani e, bir destek olun. Sizin için bir de söyleyin hangi modları indireyim diye. Hemen şuraya bir T P'leneceğim çünkü T P'lenerek gitmek zorundayım. Çünkü e, çok kötü bir biyom geldi bize şu an. Acayip berbat bir biyom. Farkındaysanız zaten. Ne hemen şöyle e, bir maden arayacağım. Madene gireceğim sonra. Bura maden değil. Maden arıyorum. Şöyle kendime bir tekne yapacağım. Hızlı bir şekilde teknemizi yaptım. Hızlı bir şekilde atladım. Şimdi arkadaşlar abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bakın çok unutuyorsunuz. Unutmazsanız çok sevinirim ya. Cidden çok sevinirim. Neyse hızlı bir şekilde şöyle bir girelim bakalım. Git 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 git. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Bakın sizin için video çekiyoruz. Hani unutursanız cidden üzülürüm arkadaşlar. Gidelim bakalım ya. Şöyle. Size güveniyorum. Siz abone olursunuz. Hatta ben şu evi yapmaya başlayayım ya. Ne diyorsunuz? Hop. Şöyle e, kazalım şunları. Bayağı bir kazacağım. Güzel bir ev tasarlayacağım size. Bu arada benimle oynamak isteyen e, ama launcher lazım. Onu söyleyeyim. Veya T L launcher da oluyordu. Hatırlamıyorum ama oluyor diye biliyorum. Neyse. Şimdi hemen hızlıca şunu yapalım. Bu arada e, yarın canlı yayın açabilirsem açacağım. Evet, çok takipçim yok ama işte açabiliyoruz arkadaşlar galiba. Çünkü izin veriyor bana galiba. Şunları şöyle hızlı bir şekilde bakın. Çok hızlı bir şekilde kırıyorum. Tamam. Ee, şey izlenmediği için, nasıl desem size, Craft Rise izlenmediği için bunu yapıyorum. Yoksa bunu hayatta çekmem de. Neyse. Şöyle bakın. Şöyle bir biyoma geleceksin aga. Of mis gibi ya. Bak şurada bir şey var. Hop. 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 Bakın. Tek vurmadı. Niye biliyor musunuz? Böyle bam diye. Bam. Tamam. Şimdi arkadaşlar hmm, direkt ona T P'leneceğim diyecektim. Nerede o? Şu diğer adada, evet. Ah, gidiyorduk. Direkt şöyle sandığımız nerede agam? Sandık sandık. Of. Oy oy. Aga çok iyi çok iyi. Yemin ederim çok iyi. Ama bunda kaybolma laneti var ya. Üf, sıkıntı orada aga. Evderin koşucu, şunu bir takayım.
Sonra e, bu arada evi güzel yapacağım. Şimdi iyi izleyin. Bakın sadece iyi izleyin akım. Ev nasıl oluyormuş böyle göstereyim size. Hop. Şimdi beyler geri biraz kazacağız tabii ki de. Ama bunun için şöyle güzel bir şekilde. Öyle derken şöyle hemen şunu alalım. Şunu şöyle bir tane şundan çevirelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar güzel bir yer bulayım. Oraya yapacağım. Tamam, bura güzel mesela. Buradan şöyle aşağı doğru kazacağız. Kaz, kaz, kaz. Ya kaza kaza gideceğiz ya. Hop, hop, hop. Halı falan da yapacağım. Onu da hop, hop. Ben küçük bir yer yapacağım. Zaten tek kişiyiz aga. Büyük bir şey yapmaya gerek yok. Yani bunu ikinci partını atarım size, rahat olun. <clears throat> Ama tabii ki de izlenirse. Hemen şöyle. Tamam, nereye kadar yapmışım ben? Şuraya toprağı koyayım da. Hop hop. Hmm. Şöyle, evet iyi böyle. Kaz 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 kaz. Kazıyoruz böyle işte hep. Tamam. Tamam. Sonra buraları şöyle kazıyor, e, blok koyuyoruz. Ondan sonra şu çevresini şeyle ayarlayacağım. Neydi? Taşla. Kırık taş değil ama onu da söyleyeyim de. Hop. Tamam, bakın çok güzel oldu. Buraları e, şey taşıyla yapabiliriz. Şuraya bir taş yazalım. Taş. Ha, şu taşla. Bu böyle yapılıyor. Şimdi bizim taş kazmamız lazım. Şunu ver aga. Şöyle hızlıca. Arkadaşlar bu arada izlensin. Abone de artsın biraz. Ha, şöyle. Şöyle. Biraz aboneler artsın lütfen ya. Kim arıyor ya? Ha, aboneler artsın biraz, onu bir söyleyeyim. Abone lütfen artsın. Şöyle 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 şöyle, okey. Bu kadar yeter diye düşünüyorum ya. Ne yetmezse zaten hallederiz onu. Şimdi yapacağım tek şey şunları pişirmek ve beklemek biraz. Bunda baçık baçık var da değil mi? Yani şey baçık. Heh, yokmuş. Bir dakika ya. Arkadaşlar bir dakika hemen şöyle Curse Forge'dan bakacağım. Ee, baçık. Var. Varmış arkadaşlar. Baç. Nasıl ya? Abi nasıl? Ha, tam varmış işte.
Tamam. Bunlar burada pişecek. Bakalım kayıta devam ediyor mu? Ona bir hemen bakmam lazım. Kayıta evet devam ediyor. Şöyle devam edelim. Tamam. Sonra şuradan şöyle yapalım. Hop. Korku modu sarmıyor ya. Şöyle hızlıca güzel bir ev yapacağım aga. Hem güzel hem de şöyle güzel bir ev olacak. Hmm. Sıkıntı bu işte. Bu arada o kadar taş etmeyecek. Ben gideceğim taş toplayacağım da şurada uyuyayım ben. Şöyle. Hadi abonelere basın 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 basın. Şöyle. Like da atın bu arada ha. Veya yorum yapın. Yorum yapsanız yeter zaten. Ben yataktan düştüm neyse. Oh, hadi arkadaşlar ya. Lütfen bakın. Beni birazcık severseniz ya. Vallahi kapatacağım galiba hesabı çünkü izlenmiyor. Oo. Biz galiba böyle uğraştıracak bizi. Bir dakika yanlış yanlış. Allah'ım. El bozukluğu var bende. Şöyle şöyle. Bedwars satıyorum. O tutmuyor, bu tutmuyor abi. Diğer adamların videosu tutar tabi. Bir de bizimkine bak. Ha bu sıçratıyor galiba. Bizimki zaten hiç tutmasın aga. Bizim bir eşeğiz zaten ya. Bizimki tutmaz ki aga. Bizim bizim videomuz niye tutsun ki? Tutmaz. Asla. Tutması yasak bizim videolar. Veya keşfete düşmesi de yasak. Hani ne yapayım aga? Günde günde on tane video mu atayım? Ne yapayım? Biraz gelişelim ya.
Şöyle. Aga benim can gidiyor. Oh, ee, bu arada Shader, Solas Shader. Onu söyleyeyim size. Şöyle Darkness'ın şeyini yaptım arkadaşlar. Darkness'ı seviyorum çünkü zaten ilk videoda söyledim ben size. Arkadaşlar ev yarıda kaldı. Ama diğer partta görüşürüz. İkinci partı açacağım. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.